Sağlık Bakanı Fahrettin Koca bugünkü koronavirüs tablosunu açıkladı ama tabloda maalesef kritik rakamlar devam ediyor. Ayrıntılara geçmeden önce kanalımıza abone olup videomuzu beğenmeyi unutmayınız. Bu arada açıklamadaki ve yorumlardaki linkten ayrıntılara bakabilirsiniz. Şimdi bugünkü tabloya baktığımızda toplamda üç yüz elli iki bin yüz altmış iki kişiye test yapıldı ve yirmi yedi bin dokuz yüz yetmiş üç kişiye ise vaka tanısı, yani pozitiflik tanısı konuldu. Baktığımızda iki yüz üç kişiden üzen haber geldi bugün itibariyle ve yirmi iki bin yüz on kişi ise bugün itibariyle iyileşti, ancak aktif vaka sayısı artmaya devam ediyor. Sağlık Bakanı Fahrettin Koca yaptığı açıklamalarda yeni vaka sayımız yirmi yedi bin dokuz yüz yetmiş üç, üzen haber sayımız iki yüz üç. Sonbahar kış şartlarında salgınla mücadelede biraz daha zorlanacağız. Kapalı ortamlarda geçen zaman ve temas artıyor. Maske kullanımı fazlasıyla önem kazanmış durumda. Hastalığın solunum yoluyla bulaştığını unutmayalım. Aşılarımızı yaptıralım dedi Sağlık Bakanı Fahrettin Koca. Dünkü tabloya bakıyoruz. Dün üç yüz elli altı bin üç yüz elli iki kişiye test yapıldı. Bugün ise üç yüz elli iki bin yüz altmış iki kişiye test yapıldı. Yani test sayısında yaklaşık bir dört bin kadar bir azalma var. Ancak bu vaka sayısına çok da etki etmez. Baktığımızda dün yirmi sekiz bin sekiz yüz yetmiş üç kişiye vaka konurken bugün yirmi yedi bin dokuz yüz yetmiş üç kişiye vaka tanısı kondu. Ve dün iki yüz on kişiden üzerine haber gelirken bugün iki yüz üç kişi, dün yirmi altı bin iki yüz kişi iyileşirken bugün yirmi iki bin yüz kişi iyileşti. Son tablo, son durum bu şekilde. Sizler düşüncelerinizi yorumlarda belirtebilirsiniz. Videomuzun sonuna geldik. Kanalımıza abone olup videomuzu beğenmeyi unutmayınız. Görüşmek üzere, kendinize iyi bakın, sağlıcakla kalın.